Sahne aydınlanırken Gilman koca karının öne doğru eğilip boş kaseyi masanın üzerinden ileri doğru uzattığını gördü. Ve kendine hakim olamayarak uzanıp kaseyi iki eliyle birden tuttu. Bunu yaparken onun oldukça hafif olduğunu fark etti. Aynı anda Esmer Jenkin'in iğrenç görüntüsü sol tarafındaki üçgen biçimi karanlık deliğin ağzında beliriverdi. Koca karı kocaman, tuhaf bıçağı küçük, beyaz kurbanın üzerinde sağ kolunun kalkabileceği kadar yükseğe kaldırırken Gilman'a kaseyi belli bir konumda tutmasını işaret etti. Uzun dişli, tüylü şey bilinmeyen bir ayinin devamı niteliğinde bir şeyler gevelerken cadı çatlak bir sesle iğrenç yanıtlar verdi ona. Gilman içini ezen şiddetli bir tiksintinin beynini ve bedenini felce uğrattığını hissetti. Kaseyi tutan elleri gevşedi. Bir saniye sonra aşağı doğru inen bir bıçak büyüyü tamamen bozdu ve bu korkunç işi durdurmak için ellerini çılgınca ileri uzatırken dalga dalga yankılanan büyük bir şangırtıyla kaseyi düşürdü. Bir anda masanın etrafından dolanarak eğimli zemini açtı. Yaşlı kadının pençelerinden burkarak aldığı bıçağı fırlatıp üçgen biçimi dar deliğin kenarına attı. Ama bir anda iş tersine döndü. Çünkü yaşlı kadının buruş buruş suratı çılgınca bir öfkeyle çarpılırken kanlı pençeleri bir mengene gibi boğazına kenetlendi. Ucuz haçın zincirinin boğazına sürtündüğünü hissetti ve bu nazik anda bu nesnenin görünmesinin kötü yaratığı nasıl etkileyeceğini merak etti. Kadın insanüstü bir kuvvete sahipti. O boğazını sıkmaya devam ederken güç bela elini gömleğin içine soktu ve zincirinden çekerek metal sembolü ortaya çıkardı. Haçı gören cadı paniğe kapılarak ellerini gevşetti. Bu da Gilman'a onlardan tamamen kurtulma fırsatı verdi. Çelik gibi pençeleri boğazından çekti. Kadının pençeleri yeni bir güçle tekrar boğazına sarılmasaydı acuzeyi sürükleyip delikten fırlatacaktı.
Bu sefer karşılık vermeye karar verdi ve o da ellerini acuzenin boğazına doğru uzattı. Kadın daha onun ne yaptığını görmeden haçın zincirini boğazına geçirdi ve bir anda soluğunu kesecek kadar sıktı. Kadın umutsuzca çırpınırken Gilman bir şeyin topuğunu ısırmakta olduğunu hissetti ve Esmer Jenkins'in kadının yardımına koşmuş olduğunu gördü. Güçlü bir tekmeyle pis yaratığı delikten aşağı fırlattı ve onun çok aşağılarda bir yerlerde inleyip sızladığını duydu. Koca karıyı öldürüp öldürmediğini bilmiyordu ama zeminde, düştüğü yerde bıraktı. Arkasına döndüğünde masanın üstünde gördüğü şeyle aklı başından gidecek gibi oldu. Cadı Gilman'ın boğazını sıkarken adileli ve son derece mahir dört küçük ele sahip Esmer Jenkins çocukla meşgul olmuş ve Gilman'ın bütün çabaları boşa gitmişti. Kurbanın göğsüne inmesini engellediği bıçağın yapacağı şeyi tüylü küfrün dişleri bileğine yapmıştı. Ve daha önce yere düşmüş olan kase şimdi cansız küçük bedenin yanında dolu duruyordu. Düş sayıklamasında Gilman sonsuz uzaklıktan gelen müthiş yabancı ritimli şarkıları duydu ve anladı ki kara adam oradaydı. Karma karışık anılar matematikte karıştı ve normal dünyaya ilk defa yardımsız dönmesini sağlayacak açıların bilinçaltında bulunduğuna inandı. Kendi odasının üzerindeki evvelden beri sıkı sıkıya kapalı güvercinlikte bulunduğundan emindi. Ama eğimli zeminden ya da çoktandır kapalı çıkış kapısından çıkıp çıkamayacağından o kadar emin değildi. Ayrıca bir düş, güvercinlikten kaçış, onu sadece aradığı gerçek yerin anormal bir iz düşümü olan bir düşeve getiremez miydi? Tüm deneylerindeki düşle gerçek arasındaki ilişki konusunda tam bir şaşkınlık içerisindeydi. Karanlık uçurumlardan geçiş korkunç olacaktı. Çünkü büyücüler toplantısından gelen şarkıların ritmi salınımlar yaratacak ve ölesiye korktuğu, nabız gibi atan şimdiye kadar perdelenmiş kozmik sesi duymak zorunda kalacaktı. Şimdi bile temposu nedeniyle kuşku duymasına neden olan anormal bir sarsıntıyı sezmekteydi. Bu ses büyücülerin toplandığı zamanlarda her zaman yükselir ve adsız törenlerin başlatılması için bütün dünyalara ulaşırdı. Büyücü toplantılarındaki şarkıların yarısı, nabız gibi attığı hafiften duyulan ve uzayı doldurduğu haliyle duymaya hiçbir dünyevi kulağın dayanamayacağı bir tondaydı. Gilman, içgüdülerinin kendisini uzayın doğru noktasına döndürebileceğine güvenip güvenemeyeceğini de merak etti.
Uzak bir gezegenin yeşil bir ışıkla aydınlanmış yamacına, galaksinin ötesinde bir yerlerdeki vantuzlu canavarların kendine hakim mozaiklerle süslenmiş bir taraçaya ya da bilinçsiz şeytan Sultan Azazot'un hüküm sürdüğü kaosun helezonik karanlık girdaplarının sonsuz boşluğuna gitmeyeceğinden nasıl emin olabilirdi? Dalışa geçmesinden hemen önce mor ışık sönerek onu zifiri karanlıkta bıraktı. Cadı, yaşlı Kezia, bu onun öldüğü anlamına geliyor olmalıydı. Gilman, bilinmez derinliklerden gelen ve büyücüler toplantısının uzaktan uzağa duyulan şarkılarıyla uçurumda bir yerlerde bulunan Esmer Jenkin'in sızlanmalarına karışan daha vahşi başka bir inleme duyduğunu sandı. Joe Mazarevic, şimdi açıklanamaz bir zafer çığlığına dönüşen, sürünen kaosa karşı okunan dualar. Gilman'ı şafaktan çok önce garip açılı eski tavan arası odasının döşemesinde buldular. Çünkü müthiş bir çığlık komşularının derhal oraya koşmalarına yol açmış. Sandalyesinde derin bir uykuya dalmış olan Elwood'u bile uyandırmıştı. Gilman yaşıyordu ve açık olan gözleri bir noktaya takılı kalmıştı. Ama bilinci pek yerinde değildi. Boğazında katil ellerin bıraktığı izler, sol topunda derin fare ısırıkları vardı. Giysileri fena halde örselenmiş ve çoğunun acı kayıptı. Elwood arkadaşının uyur gezerlik durumunun aldığı yeni şekil üzerine akıl yürütmeye bile korkarak tir tir titredi. Mazurevic dualarına yanıt olarak aldığını söylediği bir işaret yüzünden çok şaşkın görünüyordu ve eğik bölmenin öte tarafından bir farenin ciyaklayan, sızlanan sesi duyulduğunda çılgınca hat çıkardı. Genç adamı Elwood'un odasındaki divana yatırdıktan sonra Doktor Malkovski'yi çağırttılar. Doktor Gilman'a doğal uyku haline benzer bir rahatlama veren iki iğne yaptı. Gün içerisinde hasta zaman zaman bilincine kavuştu ve Elwood'a fısıltıyla en son gördüğü düşleri bölük pörçük anlattı. Bu çok zahmetli bir işti ve daha başlangıçta yeni ve çok rahatsız edici bir gerçeği ortaya çıkardı. Gilman'ın son zamanlarda anormal derecede hassaslaşmış kulakları şimdi küp gibi sağırdı. Acele yeniden çağrılan Doktor Malkovski, Elwood'a insan hafsalasının alamayacağı ya da dayanılması olanaksız çok güçlü bir sesin etkisiyle genç adamın her iki kulak zarının da patlamış olduğunu söyledi. Şu son birkaç saat içerisinde bütün Miskatonic Vadisi'ni ayağa kaldırmadan böyle bir sesin genç adamın kulağına nasıl ulaşmış olduysa hekimin açıklayabileceği bir şey değildi.
Elwood karşılıklı konuşmanın kendine düşen bölümlerini kağıda yazdı. Böylece oldukça kolay bir iletişim yolu bulunmuş oldu. İkisi de bu karışık işten bir şey anlamıyorlardı. Bu yüzden üzerinde ne kadar az düşünülürse o kadar iyi olacağına karar verdiler. Ayrıca bir başka ev bulur bulmaz bu lanetli eski evden ayrılma hususunda anlaştılar. Akşam gazetelerinde Meadow Hill'in ötesindeki dere yatağında cümbüş yapan bazı tuhaf insanlara polisin şafaktan hemen önce baskın yaptığı haberleri yer alıyor ve beyaz taşın çok eski zamanlardan beri bir batıl inanç konusu olduğu anlatılıyordu. Hiç kimse yakalanamamıştı ama çil yavrusu gibi dağılan kaçaklar arasında dev gibi bir zenci görülmüştü. Bir başka sütunda ise kayıp çocuğun izine rastlanmadığı yazılıydı. Dehşetin en büyüğünü o gece yaşadılar. Elwood bunu asla unutamayacaktı ve bu olay sonunda içine düştüğü ruhsal çöküntü nedeniyle o yarı yıl bir daha okula devam edemedi. Bütün akşam bölmelerdeki farelerin sesini duyduğunu düşünmüş ama pek önemsememişti. Sonra, her ikisi de yattıktan sonra yürek paralayıcı çığlıklar duyulmaya başladı. Elwood ayağa fırladı. Işığı kapatıp konuğunun yattığı divana koştu. Konuğu sanki tarifsiz işkenceler görüyormuş gibi insani olamayacak sesler çıkarıyordu. Gilman yatak örtülerinin altında kıvranıyordu ve büyük bir kan lekesi battaniye üzerinde yayılmaya başlamıştı. Elwood dokunmaya pek cesaret edemedi. Ama Gilman'ın çığlıkları ve kıvranması yavaş yavaş dindi. Bu arada Dobrowski, Çanoski, Deşors, Mazurevik ve üst kattaki kiracı kapının önüne doluşmuşlar ve mal sahibi Doktor Malowski'ye telefon etmesi için karısını geri göndermişti. Kanlı yatak örtülerinin altında birdenbire fareye benzer kocaman bir şey atlayıp yakındaki yeni açılmış bir deliğe seyirttiğinde herkes çığlığı bastı. Doktor gelip üzerindeki korkunç örtüleri kaldırdığında Gilman ölmüştü. Gilman'ı neyin öldürmüş olduğunu ima etmekle yetinmemek çok barbarca olurdu. Gövdesine gerçek bir tünel açılmıştı. Bir şey yüreğini yiyip bitirmişti. Fare zehirleme işinde uğradığı başarısızlıktan çılgına dönen Dobrowski, bütün kira kontratlarını bir yana atıp bir hafta içinde eski kiracılarıyla birlikte Walnut sokağındaki daha pis ama daha az eski bir eve taşındılar. Bir süre için Joe Mazurevik'i sakinleştirmekte çok zorlandılar. Çünkü çok derin düşüncelere dalmış olan dokuma tezgahı tamircisi hiç ayık gezmiyor, sızlanır gibi mırıl mırıl hayaletlerden ve korkunç şeylerden söz ediyordu boyuna.
Öyle anlaşılıyor ki o son korkunç gece Joe, Gilman'ın yatağından yakındaki fare deliğine uzanan kanlı fare izlerine bakmak için durmuştu. Halının üzerindeki izler pek belirgin değildi. Ama halının kenarıyla süpürgelik arasında zeminin çıplak olduğu bir bölüm vardı. Mazurevik orada korkunç bir şey bulmuştu ya da bulduğunu düşünmüştü. Çünkü izlerin yadsınamaz tuhaflığına karşın hiç kimse onunla aynı fikirde değildi. Zemindeki izlerin pek de fare izine benzemediği kesindi ama komşuları bile bunların dört küçük insan elinin izi olduğunu kabule yanaşmadılar. Evi bir daha hiç kimse kiralamadı. Dobrovski terk eder etmez evin üzerine tam bir harabe havası çökmeye başladı. İnsanlar buradan hem eski kötü ünü yüzünden hem de şimdi ortaya çıkan pis koku yüzünden çekiniyorlardı. Belki de eski mal sahibinin fare zehirleri en sonunda işe yaramıştı. Dobrovski'nin bırakmasından sonra ev çok geçmeden komşuları için tam bir sıkıntı kaynağı haline geldi. Sağlık görevlileri pis kokuyu doğuya bakan tavan arası odasının üstünde ve yanındaki kapalı alanlara kadar izlediler ve içeride ölü farelerin sayısının çok fazla olduğunu hükmettiler. Çok uzun zamandır sıkı sıkıya kapalı olan bu yerlerin duvarlarını yıkıp dezenfekte etmeye değmeyeceğine karar verdiler. Çünkü nasıl olsa çok geçmeden koku kaybolurdu. Hem zaten buralar standartlara titizlikle uyulmasını gerektiren bir bölge değildi. Elbette Mayıs arifesinden ve bütün ölmüş azizler yortusundan hemen sonra cadı evinin yukarı katlarından gelen açıklanamaz pis bir kokuyla ilgili kuşkulu öyküler yörede anlatılıp durdu. Komşular durumu sessizce kabullendiler. Ama pis kokuyu da evin hanesine yazdılar. Sonuna doğru yapı müfettişleri evin konut olarak kullanılamayacağı hükmünü verdiler. Gilman'ın düşleriyle onlara eşlik eden koşullar hiçbir zaman açıklanamadı. Bu olayla ilgili düşünceleri bazen tam bir delilik derecesine varan Elwood, ertesi sonbahar yüksekokula döndü ve bir sonraki Haziran'da mezun oldu. Kentteki hayalet dedikodularının azalmış olduğunu gördü ve terk edilmiş ev ayakta kaldığı sürece bir hayaletin kıkır kıkır güldüğü zaman zaman ileri sürülmüşse de, Gilman'ın ölümünden sonra ne yaşlı Kezia'yı ne de Esmer Jenkin'i gördüğünü söyleyen çıkmıştı. Ertesi yıl eski dehşetlerle ilgili dedikodular birdenbire yeniden alevlendiğinde Elwood Allah'tan ki Arkham'da değildi. Bu söylentiler elbette daha sonra kulağına ulaştı ve birçok karanlık ve karmaşık tahminde bulunarak anlatılmaz işkenceler çekmesine yol açtı. Bunlar çok yakında ortaya çıkacak olan bazı görüntülerin yanında hiç kalırdı.
1931 Mart'ında bir fırtına boş cadı evinin çatısını uçurup bacasını yıktı. Öyle ki çok miktarda ufalanmış tuğla, kararmış, yosun bağlamış çatı kaplama malzemesi, çürümüş tahta ve kalas güvercinliğin üzerine çöküp tavanını parçaladı. Bütün tavan arası yukarıdan dökülen yıkıntılarla dolmuştu. Ama kaçınılmaz son binayı tümüyle yerle bir edinceye kadar hiç kimse bu döküntülere el sürme zahmetine katlanmadı. Bu son aşamaya Aralık ayında ulaşıldı ve Gilman'ın eski odası gönülsüz, kaygılı işçiler tarafından temizlendiğinde dedikodular başladı. Çöken eski eğik tavanın döküntüleri arasında görülen bazı şeyler yüzünden işçiler işi bırakıp polis çağırdılar. Daha sonra polisler de sorgu memuruyla üniversiteden birçok profesörü çağırdılar. Fena halde ezilmiş, parçalanmış olmalarına karşın yine de insan kemiği oldukları kolayca anlaşılan kemikler vardı ve çok yakın zamanlara ait olmaları, gizlenmiş olabilecekleri tek yer olan alçak, eğik zeminli güvercinliğin çok eski zamanlarda hiç kimsenin giremeyeceği şekilde sıkı sıkıya kapatılmış olmasıyla şaşırtıcı bir zıtlık oluşturuyordu. Adli tıp hekimi bu kemiklerden bazılarının küçük bir çocuğa, çürümüş, kahverengi bir kumaşla karışık durumda bulunan diğer bazı kemiklerin ise ilerlemiş yaşı nedeniyle beli bükülmüş oldukça ufak tefek bir kadına ait olduğuna karar verdi. Yığının dikkatle araştırılması, döküntülerin içinde ufak ufak birçok fare kemiğiyle ateşli tartışmalara yol açacak şekilde küçük dişler tarafından kemirilmiş daha eski fare kemiklerinin bulunduğunu açığa çıkardı. Bulunan diğer şeyler arasında birçok kitap ve gazete kalıntısının yanı sıra tamamen çürümüş, daha eski kitap ve gazetelerden geriye kalmış sarımtırak bir toz vardı. İstisnasız hepsi kara büyünün en ileri ve en korkunç biçimleriyle ilgiliydi ve daha yakın bir zamana ait oldukları açıkça belli olan bir yığın öteberi de tıpkı yakın zamanlı insan kemikleri gibi hala çözülmemiş bir sır olarak durmaktadır. Daha büyük bir esrar da durumlarına ve filigranlarına bakılacak olursa aralarında en az 150-200 yıllık bir zaman farkı olması gereken çok sayıda kağıt üzerinde tıpatıp aynı okunaksız arkaik el yazısının bulunmasıydı. Daha başkalarına göre ise esrarların en büyüğü, değişik derecelerde hasar görmüş durumda enkaz içine dağılmış olarak bulunan şekilleri, malzemesi, işçiliği ve amaçları her türlü tahmini boşa çıkaran çok değişik garip garip nesnelerdi.
Bu şeylerden Miskatonic Üniversitesi'nin birçok profesörünü fazlasıyla heyecanlandıran bir tanesi, büyüklüğü ve metal yerine mavimsi tuhaf bir taştan yapılmış olması dışında Gilman'ın Yüksekokul Müzesi'ne verdiği tuhaf figüre benzeyen fena halde hasar görmüş bir garabetti ve okunamayan hieroglifleriyle çok garip açılara sahip bir tabanı vardı. Arkeologlar ve antropologlar bugün hala bulunduğunda iç tarafında uğursuz kahverengimsi lekeler bulunan hafif metalden kırık bir kase üzerine kazılmış tuhaf desenleri açıklamaya çalışıyorlar. Yabancılar ve her şeye inanan nineler de aynı şekilde enkazın arasında bulunan ve Joe Mazurovich'in titreyerek yıllar önce zavallı Gilman'a verdiği haç olduğunu tanıdı. Zinciri kopmuş modern bir nikel haç hakkında boş boğazlık edip duruyorlar. Bazı insanlar da bu haçın kapalı güvercinliğe farelerce sürüklenip götürüldüğüne inanırken, bazıları da olay sırasında Gilman'ın eski odasında bir köşede olduğunu düşünmektedirler. İçlerinde Joe'nun da bulunduğu daha başkaları ise aklı başında hiç kimsenin inanamayacağı fazlasıyla çılgın kuramlar ileri sürmektedirler. Gilman'ın odasının eğik duvarı yarıldığında, evin kuzey duvarı ile bu bölme arasındaki kapalı üçgen alanda büyüklüğüne oranla odanın kendisinden çıkandan çok daha az yapı enkazı bulunduğu görüldü. Yıkımcıların dehşetle kanını donduran korkunç bir malzemeyle doluydu burası. Kısacası zemin küçük çocuk kemikleriyle kaplıydı. Kemiklerin bazıları yakın zamanlara aitti. Geri kalanlarsa o kadar eskiden kalmaydı ki bazıları tümüyle un ufak olmuştu. Bu kalın kemik tabakasının üzerinde eski mi eski, acayip süslemeli, egzotik şekilli koskoca bir bıçak duruyordu. Üzerinde bir döküntü yığını vardı. Bu döküntü yığınının içerisinde tavandan düşmüş bir tahta parçasıyla bacadan yıkılmış betonlu tuğlalar arasına sıkışmış bir şey vardı ki, perili ve lanetli evde bulunan her şeyden fazla şaşkınlığa, korkuya ve açıkça batıl inançlı konuşmalara yol açtı arkamda. Bu şey, Miskatonic Üniversitesi Karşılaştırmalı Anatomi Bölümü üyeleri arasında anormal şekli hala tartışma konusu edilen ve görülmedik bir ağız sıkılığının kaynağını olan hastalıklı, iri bir farenin kısmen parçalanmış iskeletiydi.
Bu iskeletle ilgili dışarı çok az bilgi sızdı. Ama onu bulan işçiler korkudan şoke olmuş bir ses tonuyla ve fısıldayarak kahverengimsi uzun kıllardan söz ettiler. Ufak pençelerinin fareden çok, küçük bir maymuna has kavrayıcı türde olduğu, yırtıcı, sarı dişleriyle son derece anormal, küçük kafatasının bazı açılardan müthiş bozulmuş bir insan kafatasını andırdığı söylentileri yayıldı ortalığa. İşçiler bu küfre rastladıklarında korkuyla hat çıkardılar. Ama daha sonra hayaletlere has, o tiz, kıkır kıkır gülüşü bir daha duyamayacaklarını hissettikleri için Aziz Stanislas Kilisesi'nde minnettarlık mumu yaktılar.